Herkese merhabalar. Son bir hafta içerisinde yabancı takaslarına yaklaşık 200 milyon TL'nin üzerinde alım yapılan iki tane hisseyi öğrenmek ister misiniz? Ben Solmaz Bölükbaşı, takaslara takla attıran analist. Bugün günlerden 17 Ekim 2025 Cuma. Eğer hazırsanız başlayalım. Kısaca geçen haftanın videosuna bir gidelim. Hangi hisselerden bahsetmişim beraberce bakalım ve performanslarını değerlendirelim. Yine 7 gün öncesinin videosu, yabancılar bu hisseye yoğun ilgi gösteriyor diye bir video başlığı atmışım. Ve burada da 3 tane hisseden bahsetmişim. Bu hisselerden bir tanesi KAPLM, diğer hissem Eskar ve diğeri de Yayla idi. Şimdi bu 3 hissede KAPLM %16 üzerinde yükseliş gösterdi. Eskar yatay gitti ve Yayla da stop oldu. Detaylarını göstereceğim şimdi ama göstermeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Burada ben sizlerle borsa bülteni paylaşıyorum. Gelen negatif yorumlar olabiliyor. Çoğu hissem tespit ettiğim, alımlarını tespit ettiğim güzel sonuçlar veriyor. Aralarda stop olanlar da tabii ki oluyor. Ve stop olduğunda belki 40 yılda bir hissem stop olmuştur. Bu hisseyi de görüp hemen yorumlar geliyor negatif bir şekilde. Ne oldu gördün mü bak hisse stop oldu. Bu dönemde ciddi anlamda düşüşler var. Biliyorsunuz genel olarak endeks ve borsada da düşüşler var. O yüzden hisselerde çok gitmiş olduğu için ve çıkan hisselerde BIST 100 dışında olduğu için ben size her seferinde ekstra bir uyarı yapıyorum. Lütfen ama lütfen arkadaşlar stoplu çalışın. Bu dönemde biraz yükselip sonra geri çakılabilirler. Ölü kedi sıçraması yapabilirler diye her seferinde anlatıyorum. Hassasiyetiniz için de teşekkür ederim. Mesela geçen hafta çıkan hisselerden biri, bakın 7 gün öncesinin KAPLM'ydi. Hemen bir KAPLM'ye bakalım. Yine takaslarımda çıkmıştı. Şöyle nasıl bir sonuç vermiş? Bakın şöyle hemen o videodaki grafiği de göstermek istiyorum. Bakın videodaki grafikte tam anlamıyla şu bölgedeyiz. Yani o bölge nereye tekabül ediyor? Tam anlamıyla şuraya tekabül ediyor. Görüyorsunuz. Şimdi buradan itibaren o günün ben zaten seans içerisinde benimle katıla destek olan arkadaşlarımla paylaşıyorum videoları biliyorsunuz. Burada fark ettiyseniz bugünden itibaren o paylaştığım andan itibaren yükselişi %16'ın üzerinde olmuş. Diğer hisselere bakacak olursak diğer hisselerimi de hemen burada göstereyim. Burada bir Eskar'ımız vardı. Yine reklam girdi araya, kusura bakmayın. Hemen reklamı atlayalım. Bir de Eskar'ımız vardı hatırlıyorsanız. Eskar'ı açıyorum şimdi.
Eskar'daki duruma baktığımızda bakın bir süredir yatay gidiyor zaten. Bununla ilgili de bir uyarı yapmıştım. Burada bir yatay gidiş var ve ciddi anlamda da bir geri çekilme var. Burada biraz dinlenecek, belli bir süre sonra gidebilir. Sadece geçen hafta radara takılmıştı. Belki giderse 23.94'leri görebilir demiştim. Ama yatay takıldı. Diğer hisseme geçeceğim. O aralarında en kötü performans gösteren. Yani biri %16'dan fazla gidiyor. Diğeri yatay seyrediyor. Diğer hissem de Yayla'ydı. Yayla'da da alım vardı ama Yayla BIST 100 dışı olup çok dikkat edilmesi gereken bir hisse. Bu endeksin geri çekilmesiyle birlikte Yayla'da da geri çekilmeler arttı. Ve gördüğünüz gibi bizim konuştuğumuzdan itibaren geri çekildi ama bakın satışların ne kadar yavaşladığını ve burada da RSI'nin diplerde olduğunu görüyorsunuz. Buralardan bir tepki vermesi belli bir süre sonra söz konusu olabilir ama bu haftanın hisselerinde, listelerinde neler var? İsterseniz gelin bir onlara bakalım. Oralarda birer fırsat var mı gözlemleyelim. Eğer hazırsanız iki tane hisseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hisselerimden ilki Mercan hissesi. Yine BIST 100 dışı olan, manipülasyona ve spekülasyona açık olabilecek ve dikkatli şekilde pozisyon alınması gereken ve gerektiğinde stop olunması gereken bir hisse. Öncelikle buradaki paylaşımlarımın yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen kendi yatırım kararlarınızı kendiniz alın. Burası bir borsa bülteni. Ben sizlerle her hafta düzenli bir şekilde analizleri paylaşmaya devam ediyorum. Buradaki analizlerden de herhangi birinde alım yapmaya karar verirsem bunu sadece katılda paylaşıyorum. Çünkü burada ben de bir spekülasyon veya manipülasyon oluşturmak istemiyorum. Katılda bana destek olanlara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü bir alım yaptığımda sadece buradaki takaslara bakmıyorum. Çok farklı açılardan çok farklı değerlendirmeler de yapıyorum. O açıklamaları yaptıysam hemen hissemize geçelim. Şimdi Mercan hissesine baktığımda yabancının, özellikle Bank of America Yatırım Takas Kurumu'nun yaklaşık 83 milyonluk bir alımı olduğunu görüyorum Mercan'da. Zaten burada da ortalama alımları siz de fark edebileceksiniz. Bakın alım yapan kurumlar birinci sırada Bank of America Yatırım, aldığı lotları görüyorsunuz adet farktan. İkinci sırada yatırım fonları, QNB Yatırım Menkul, Ziraat Yatırım, Bulls Yatırım. Yani bildiğiniz böyle bir dağıtımı yapmışlar. Ne olacak diye bekliyoruz. Birazdan grafiğine de geçeceğim zaten. Şimdi satış yapanlara bakıyorum. Tera satmış fark ettiyseniz, Denizbank AŞ satmış, İş Yatırım ve Vakıf'ın da ufak ufak satışları var. Peki grafik olarak ne söylüyor bize? Çünkü grafikler çok önemli. Ben her seferinde grafiğe bakmayı tercih ediyorum. Burada tekrar hatırlatıyorum. Borsa İstanbul hisseler genel olarak iyi olmadıkları için Bir türlü yazamadım. Genel olarak iyi olmadıkları için çok dikkatli olmanız gerekiyor burada. Onu tekrar söylemiş olayım. Şimdi son bir haftada zaten bir yükseliş göstermiş. Bakın şöyle diplerinden alacak olursak %20 civarında bir yükseliş göstermiş. Şu son dönemde fark ettiyseniz diplerine gelip yakalayabildiysek eğer biz bu hisseyi bir %15, %20 arasında gidiş sağlıyor. Eğer düzenli izleyiciyseniz büyük ihtimalle bu analizleri siz de yapabiliyorsunuzdur. Çünkü ben her seferinde size genel olarak paylaşıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir direnç bölgemiz var. Şöyle direnç bölgesini bir kutu içerisine alacak olursam şöyle bir direnç bölgesi, bayağı da geniş bir bölge var. Tabii bu bölgeyi biraz böyle yukarıya doğru da esnetebilir genel olarak. Şimdi bu durumda burada gidecek ufak bir alanı daha kalmış olabilir. Belki gelir işte şu bölgeye kadar da esnetebilir. Göreceğiz onu. Yani bir bakalım mesela maksimum bu bölgeye kadar esnetse gelse ne olacak? %5.94'lük bir yükseliş olacak. Şimdi çok kısa geçen haftanın durumuna gelmek istiyorum. Ben KPLM'den bahsettiğimde şöyle KPLM'yi yazayım. Orada bahsettiğimde geçen hafta video izleyenler muhakkak hatırlayacaktır. O zaman da bir direnç bölgesiyle ilgili bakın görüyorsunuz Doji'yi referans alıp bir direnç bölgesi oluşturmuştum. Ve bu bölgeye gelebilir diye söylemiştim. Bu kadar da gelir getirebilir, kazanç getirebilir diye teknik anlamda bir değerlendirme yapmıştım takaslardan tespit ettiğim için. Tam tahmin ettiğim tarzda bakın bu direnç bölgesine gelip bir geri çekilme yaşamış. Yani kastettiğim aslında Mercan hissesinde de benzer bir şey olabilir, olmayabilir. Eğer geri çekilmeler devam ederse, çünkü bakın burada yaklaşık %20 civarında gitmiş. Görüyorsunuz KPLM %16, %17 gitti, geri çekildi. Mercan'da da belki diyorum, bakın şurada dojisine de gelmişiz ama belki diyorum biraz daha zorlarlarsa burada da bir %3'lük, %4'lük bir gidişat olabilir. Sonra geri çekilebilir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü burada momentuma baktığımda pozitife doğru dönmüş gözüküyor. Momentum biraz daha yavaş da olsa şu anda RSI'de orta banttan yukarıya doğru gitmek istiyor gibi. Yalnız her şeyin güzel gitmesi hafta içerisinde para girişinin iyi olması gerekiyor diye tekrar hatırlatayım. Ve hemen ikinci hisseme geçeyim. Önce bir bu taraftan bakalım. Efor Çay, o da yine bakın BIST 100 dışı olup spekülasyona, manipülasyona uğraması olası olan şirketlerden biri. Tekrar aklınızda bulunsun. Lütfen bu tarz şirketlerde stoplu çalışmaya özen gösterin. Şimdi buradaki alımlara baktığımda yine Bank of America yatırımın 1 milyon lotun üzerinde alım yaptığını görüyorum ve yaklaşık bu böyle 150 milyon TL civarında bir alıma denk geliyor. İkinci sırada Citibank yabancının alım yaptığını görüyorum ama çok düşük bir alım. Ünlü Deutsche Bank'ta da devam ediyor. Peki en çok satanlar kimler? Fark ettiyseniz A1 Kapital, yatırım fonları, Garanti, Gedik, TEP Yatırım. Fark ettiyseniz bunların bütün satışlarını gelmiş Bank of America yatırım almış, toplamış. Şimdi isterseniz bir de Efor Çay'ın durumuna bakalım.
Şimdi Efor Çay'ın durumuna genel olarak baktığımda fark ettiyseniz orada da aslında ilk yükselişin başlangıcını kaçırmışız ve son bir hafta içerisinde yükselmeye devam etmiş. Şimdi burada daha önce satışın geldiği bölgeden red yemişiz biz 133.4'lerden. Şimdi o seviyeye tekrar gelmişiz. Buradan sonra bir karar vermesi gerekecek. Peki şöyle bir çizelim, net olsun bölgelerimiz. Şöyle. Şimdi ikinci seferinde aynı yere uğramış. Alımlar gelmiş görüyorsunuz. Yine aynı yere uğramış. Burada hafta içerisinde para girişleri güzel ve güçlü olursa şu arada bir gap var fark ettiyseniz. Burada 132 ile 140 arasındaki o gap'i doldurmak isteyebilir. Ama dediğim gibi biraz tahtacının yapmak istediğine bağlı. Burada da %5'lik bir oranda bir alım var. Yükseliş var. Ancak şuna dikkat çekmek istiyorum. Bakın burada özellikle momentum tarafında alım momentumu düşmüş. Yani bu bize işlerin çok da pozitif, en azından şimdilik pozitif olmadığını gösteriyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Her seferinde bu negatife doğru giderken düşmeye başlamaya da biliyor. Tekrar bir alım geliyor. O yüzden hafta içi alımlarının çok önemli olduğunu söylüyorum. Para girişlerinin çok önemli olduğunu söylüyorum. Zaten haftada bir de para girişleriyle ilgili videoda paylaşıyorum sizinle. O yüzden bu bölgede gidip gitmeyeceğine biraz para girişleri de karar veriyor olacak. Benim bu hafta karşıma çıkan hisseler bunlardı. Hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Ben sizlerle hem kendimle hem de sizlerle paylaşmak üzere her hafta sizler için ve kendim için de tabii ki analizler yapıp burada sizlerle de paylaşmaya devam ediyorum. İzlediğiniz, bana güvendiğiniz için, güzel yorumlarınız için ve eleştirisel ama mantıklı eleştiriler içeren yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.